Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bosch ProPower e, kıyma makinesinden bahsetmek istiyorum. E, normalde kıyma makinesi ama biz bununla e, çok güzel domates sosları, e, domates salçası, biber salçası vesaire yaptık. E, nasıl kullandığımızı, parçaları nasıl taktığımızı, e, gerçekten makinenin e, işe yarayıp yaramadığı ile ilgili e, açıklayıcı bir video yapmak istedim size. Umarım e, alacaklar için, almayı düşünenler için faydalı olur diye düşünüyorum. Burada e, sabah annem bizi bekleyememiş, domatesleri <laughs> parçalamış, e, bir güzel kaynatmış. E, daha sonra kaynamış olan domateslerimizi biraz soğuttuktan sonra e, makineden geçiriyoruz şu anda. Biz bunu e, sadece domates suyu olarak kullanıyoruz. Bunları bu şekilde e, parçaladıktan sonra kaynatıp şişeleri doldurup kışın yemek yaparken sos olarak kullanacağız. Aynı zamanda e, bunları yine fırında pişirerek salça da yapabiliyorsunuz. Bakın böyle geçirdikten sonra tekrardan ısıtıp sıcak sıcak kavanozlara koyduk. Ama kaynatmadan önce direkt domatesleri dörde bölüp makineden geçirip tekrar kaynatabilirsiniz. Dediğim gibi annem bizi beklemeden direkt parçalayıp onları kaynatmış. O nedenle iki defa aynı işi yapmış olduk. Bayağı bir koyu oldu domateslerimiz burada. Suyunu çekene kadar beklettik. Annem şimdi sıcak sıcak kavanozları koyup ağzını kapatacak ve kışın afiyetle yiyeceğiz. İçinde hiçbir şey yok. Sadece domateslerimizi makineden geçirdik. Kabuklarıyla birlikte kaynattık. Sıcak sıcak kapattık. Bu kadar. Bu şekilde üzerlerini sarıp bekliyoruz. Makinemiz bu arkadaşlar. Bakın e, üzerinde bastırma aparatı var. Onun içine bazı parçalarını koymuşlar. Hatta biz kutuyu açtığımızda bu parçaları bulamadık. Bayağı bir aradık. Eksik mi geldi acaba? İçinde eksik mi var diye düşündük. Daha sonra bu cihazın e, bu parçanın içinde olduğunu gördük. Bu bastırma aparatı makinenin içinde kalan e, et olur, işte domates vesaire, onları e, bastırarak e, püre halde gelmesine yardımcı olmaya çalışıyor. Bu şekilde içinde dönen aparatını takıyoruz. Daha sonra bıçağını takıyoruz. Şimdi ben bıçağını arıyorum, bulamıyorum nereye koymuştum. Evet bakın, bıçağın çıkıntılı kısmı içeride kalacak, bıçaklar dışarıda kalacak şekilde oturtuyoruz bıçakları. Bu aparattan üç tane var. Bakın üzerinde oyuk olan kısmı yukarıda gelecek şekilde oturtuyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde kıyma yapıyoruz. Domates suyu vesaire e, ezilecek, hani rendelenecek de diyeyim size, hani e, kışlık için söylüyorum. Minik minik, en minik parçası bu. Bu şekilde koyuyoruz ve yukarıdan bastırıp, makine zaten e, iki düğmesi var. Aç kapa, turbo düğmesi var.
O şekilde kullanıyoruz. Diğer aparatlarını da göstermek istiyorum ben size. Ee, yine aynı şekilde şu an açtığım yerde üç tane e, aparat var. Biz en incesini domateslerimizi geçirmiştik. Bu da diğer plastik aparatımız. Bunu da rendeleme e, olarak kullanıyoruz. Bakın bu rende kısmı. İçine oturtunca zaten hareket etmiyor. Hani e, o şekilde oluyor. Ben parçasını aradım. Hatta bunun bir parçası falan var mı diye düşündüm bayağı bir. Bu da yukarıdan bastırmak için. Bu rendeleme aparatı. Bu da doğrama aparatı. Yine aynı şekilde oturtuyoruz içine. Düğmesine basıyoruz, yukarıdan bastırarak parçalıyor. Dilimliyor diyeyim ya da size. Bunların dışında başka aparatları da var. Onları da göstermek istiyorum. E, sucuk yapma aparatı var. İçli köfte yapma aparatı var. Onlar da diğer metal olanla oluyor. Bu şekilde takıyoruz. Bakın, plastik aparatlar şu anda e, burada kullanılıyor. Bakın şöyle takıyoruz. Hangisi uygunsa, hangisini yapacaksak metal kapağını kapatıyoruz. Ve bu şekilde kullanıyoruz. Gerçekten elimiz ayağımız oldu. Özellikle yazın bu domates e, salçası, biber salçası vesaire yapımında e, çok zor oluyordu. Hani sürekli küçük robotumuz vardı. Onu da parçalayıp tekrardan kaynat et. Hani bu kadar çabuk olmuyor ve bu kadar çok fazla aynı anda yapamıyorduk. Böyle bir aparatımız daha var. Temizliği gerçekten çok kolay. Bütün malzemelerini çıkartıp makinede atabilirsiniz. E, çeşme altında, musluğun altında bir güzel yıkayabilirsiniz. Ön kısmı plastik oldu. Sanıyorum böyle biraz da bir sıcak kullandık. Ondan böyle e, lekeler kaldığını düşünüyorum. E, plastik olduğu için ön tarafı onu hani şey yapmak istemedim. E, süngerle çok fazla bastırıp çizmek istemedim. Bakın böyle parçalarını gösteriyor. üç tane e, yuvarlak parçası var kıyma için. Biz domates için onun en küçüğünü kullandık. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Ee, ürünle ilgili sorularınız varsa yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.